İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de yapılan bir araştırmada Pfizer'ın BioNTech'le geliştirdiği yeni tip koronavirüs aşısının ilk dozunu yaptıranların yüzde doksan dokuzunda güçlü bağışıklık tepkisi oluştuğu bildirildi. İtalya'da hamileyken kovid on dokuz aşısı olan iki kadının bebekleri antikor geliştirmiş olarak dünyaya geldi. Padova Yerel Sağlık Kurumu'ndan yapılan açıklamada bu iki kız bebek İtalya'da doğumda kanında antikor bulunan ilk bebekler denildi. Londra Kadın Dayanışma Platformu İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesini dün Türkiye Büyükelçiliği önünde protesto etti. Milyonlarca kadını yok sayamazsınız, haklarını bir gecede alamaz, evlere kapatıp meydanlardan ve sokaklardan silemezsiniz denilen açıklama sonrası elçilik önüne siyah çelenk bırakıldı. İngiltere'de saatler yaz saati uygulaması çerçevesinde yirmi sekiz Mart Pazar günü bir saat ileri alınacak. Myanmar'da darbe karşıtı eylemlerin en kanlı gününde en az altmış protestocu öldürüldü. Bazı haber kaynakları ise bugün yaşamını yitiren sivillerin sayısının yüze yaklaştığını yazdı. Ülkede ordunun darbeyle yönetime el koyduğu bir Şubat'tan bu yana halk sokaklarda. Cumartesi annelerinin yargılanmasına tepkilerse sürüyor. İKAT'ın çağrısıyla bir araya gelen İ H D İsviçre temsilciliği ve İ H D D Basel'de eylem yaptı. Cumartesi annelerine destek verdi. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif kovid on dokuz vaka sayısı altı bin yüz seksen yedi, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise yetmiş oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.